Mersin'de uyuşturucu satıcılarına sabah baskını düzenlendi. Sokak aralarında uyuşturucu satan yirmi sekiz torbacı narkotik şube polisleri tarafından gözaltına alındı.
Mersin Narkotik Polisi uyuşturucu madde ticareti yapan şüphelilerin belirlenmesine yönelik iki ay süren fiziki ve teknik takip sonucunda otuz beş torbacıyı tespit etti. Şafak vakti belirlenen adreslere özel harekat ve drone desteğiyle şafak operasyonu düzenlendi. Operasyonda yirmi sekiz kişi gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda çeşitli tür ve miktarda kilolarca uyuşturucu maddeyle iki ruhsatsız tabanca, bir pompalı tüfekle silahlara ait mermi ve fişekler ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler işlemleri yapılmak üzere emniyete götürüldü. Gözaltı kararı verilen yedi şüphelinin yakalanmasına yönelik çalışmalarsa sürüyor.